Ali, abi şeydeyim. Anafartalarspor. Anafartalar Spor'dayım abi.
Bildiğiniz gibi Anafartalar Spor Kulübü olarak sezona genç bir takımla başladık.
Hmm, bıraktık orayı. Buraya geçtim.
Takımımızın başına da Fatih Hocamızı getirdik.
Birkaç canısı geçeceğiz şimdi. Tamam.
Yaklaşık 3 aydan beri Fatih Hoca nezdinde çalışmalarımız devam ediyor takımımızın.
Turgay. Tamam abi.
Fakat takımımız tabii ki genç, deneyimsiz olduğu için biraz da şanssızlıklar yaşıyoruz. Yaptığımız son 3 maçın 2 mağlubiyet, bir beraberlikle kapadık. En son Uzunköprü maçından sonra Fatih Hocamızın biraz tabii agresif davranması, kendi kendine kızması takıma ve bu maçtan sonra bizden randevu isteyip görüşmek istediğini söylemesi. Biz de yönetim olarak toplandık. Fatih Hocamızı da çağırdık. Hep beraber fikir alışverişinde bulunduk. Fatih Hocamız kendisinin ayrılırsa takımdaki gerginliğin veya çocuklar üzerindeki baskının olumlu yönde yansıyacağını bize bildirdi. Belki daha iyi olur dedi. Tabii bu Fatih Hoca'nın biraz kızmasıyla da ilgili. Çocuklarımız genç olduğu için Fatih Hocamızın her dediğini belki harfiyen yerine getiremiyorlar. Hocamız da kızıyordur. Herhangi bir sorunumuz yoktur Fatih Hoca'yla. Ve bu bir haftalık süreçte kendisiyle defalarca konuştuk, oturduk, anlattık. Fakat daha iyi olacağını düşünerekten karşılıklı olarak oturduk, konuştuk. Fatih Hocamız ayrılmaya karar verdi ve yollarımızı ayırdık. Her iki taraf için de hayırlı olsun. Fatih Hocamıza bundan sonraki hayatında başarılar dileriz. Ve biz kesinlikle sonuna kadar yine Fatih Hoca ile beraberiz. Herhangi bir kırgınlığımız, herhangi bir sorunumuz, en ufak bir şeyimiz olmadı kendisiyle. Her zaman yine beraberiz. Yine fikir alışverişi yapacağız. Yine bize dışarıdan da olsa yardımcı olacağını tahmin ediyorum. Olacaktır da zaten. Kendisine bugüne kadar yaptığı hizmetlerden dolayı biz kulüp olarak teşekkür ederiz kendilerine. Ve bundan sonraki süreçte hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
Fatih Hocam.
Buyur hocam.
23 Ağustos'ta futbol takımı olarak biz çalışmalara başladık. Tabii göreve geldiğimde bir iki ufak detay var. Onları ben bir hatırlatmadan geçmeyeyim. Geçen sene bu takımda banko oynayan 4 tane 5 tane yanılmıyorsam 4-5 oyuncu başka kulüplere gitmişti. Sonra toparladık. Takımı sahaya sürdüğümüzde bu ligin futbolcusu olacak, bu ligi kaldırabilecek futbolcu sayısı elimizde az. Onun için acemilik çekeceğimizi biz de biliyorduk. Geçmiş yıllarda 4 tane antrenman görmeyen bir futbolcu topluluğu vardı elimizde haftanın 4 günü. Çünkü haftada 2 gün antrenman yapıp ona göre sahaya çıkan, belki hiç idman yapmayıp sahaya çıkan futbolcular vardı. Ama buna rağmen geçen sene 3 maçta 7 puan alındı. Biz haftada 4 gün idman yapıp bazı şeyleri düzene sokarak iyi şeyler yapmaya çalıştık. Sonuca bakarsanız sonuç iyi değildi. Bazen kendi bildiğiniz işte antrenman bilgisidir, sevk idaredir. Bazı şeyleri doğru yapmak sonuca endeksli işler getirmiyor. Hiç idman yapmadan sahaya çıkıyorsun. 7 puan, 8 puan sadece geçen sene için değil, birçok takımda böyledir. Ve düzenli idman yapıyorsun, sonuca etki yapmıyor. Bunların alışması bu futbolcuların bu antrenman periyotlarına ağır da gelebilir. Alışması biraz zaman alırdı. Aslında o zaman biraz aşılmıştı. Fakat sahaya çıkıp sonuçla alakalı olduğu için bu bende biraz sıkıntı yarattı. Tabii giden 4-5 adamın yerini de dolduramadık. Sezon başı işte başkanımla görüştük. Bunların hepsi biliyorsunuz, demin laf arasında konuştuk. Maddiyat çok önemli konu takımlarda. Bir futbolcu almaya kalksanız, hem yine başkanım söyledi, 5-6 milyardan 7-8 milyardan kapı açıyor. Bunu kaldırabilecek kapasitede bir kulüp değildik biz de. Kendi yağımızla kavurmaya çalıştık. Ama bir yere geldik, tıkandık. Bu giden adamların yerini dolduramayınca işler biraz sıkıntılı oldu. Neyi beklemek lazım? Sezon ortasını beklemek lazım. Sezon ortasında bu kulüp bekler mi? Veya yönetim kurulu bekler mi? Veya hoca bekler mi? Biraz uzun bir süreç çünkü bu. Bunun üstüne üstlük şimdi arkadaşlar Anafartalarspor'da benim 5 kuruş param kalmadı. Onu bir sefer belirteyim. Hepsine Sayın Başkan'a, kulüp müdürüm burada ve diğer yöneticilere teşekkür ederim. Benim paramı, bunu söylemede sakınca duymuyorum sevgili başkanım. Benim maaşımı kulüp yöneticileri cebinden veriyor.
Ben buna çok üzüldüm. Çok üzülüyorum yani. Çünkü paramı veren insanlar emekliler, normal bir işte çalışanlar. Şimdi bu parayı verirken biz bunun toplu olarak alıyoruz, cebimize koyuyoruz ama bunun bir karşılığı olması lazım. Skor anlamda da karşılığı olmadığı zaman ben manevi olarak çok üzüldüm bu konuya. Haftada 4 gün idman yapıyorum. 3-4 tane köyden gelen arkadaşlarımız var. Köyden gelen arkadaşlarımızın günlük masrafı 70-80 milyonu buluyor. Doğru mu başkanım?
Evet.
Müdürüm orada.
Takribi.
70-80 milyon. Buna haftada vurduğunuz zaman çok yüksek bir meblağ, Anafartalarspor'un çok yüksek bir meblağ tutuyor. Bunun altında da çok ezildim ben. Futbolcu devamlı idmana çağırıyoruz. Antrenmana çağırıyoruz. Mecbur gelecek. Gece idmanı yapıyoruz. Köylere gidecekler. Ama yine işte söylediğim gibi kulübe hep külfet, hep külfet. Ben de şey maçından sonra, Uzunköprü maçından hemen sonra düşündüm kendi kendime. Bazı şeyleri doğru yapmak skora eşit denge getirmiyor. Dedim ki o zaman ya ben bırakayım. Çünkü bu kulübe ben külfet olmaya başladım. İnanın bana verilen maaş hatır sayılır bir maaş. Hepsini ayrıca ben sezon başı anlaştım tabii bu konu ama bunun altında ezilmeye başladım. Ve konuşmamda dedim ki başkanım bana bak bu kadar para veriyorsunuz. Skor olarak sahaya yansımıyor. Yarın öbür gün zaten Sayın Başkan ve yanında bir iki yönetici tek kalmış pozisyonda. Çok üzülüyorum bu konuda bak. Lafımın sonunda yine söyleyeceğim ama şimdiden bunu söylemeye kendime bir borç biliyorum. Sayın Başkan Alaaddin Topal'a bana verdiği desteğe, Anafartalarspor'a verdiği desteğe, spor camiasına verdiği destekten dolayı çok canı gönülden teşekkür ederim. Bunu çok gerçekten samimi söylüyorum. Sayın Başkan Anafartalarspor için bir değerdir. Bunun değerini bilmek lazım. Yalnız bırakmamak lazım onu. Sadece bir kişinin, bir buçuk kişinin burada katılımıyla bu işler yürümüyor. Zaten yürümeyeceği de ortada. Şimdi ben bakıyorum, işte para lazım oluyor, başkan koşturuyor, işte kulüp müdürü koşturuyor. Çocuklara yemek lazım oluyor, ayakkabı lazım oluyor, bir şeyler lazım oluyor. Yani hep zaten kulüp olarak vermek zorundasın. Veriyorsun, veriyorsun. Sonra hocanın maaşı geliyor. Hoş bugüne kadar kimsenin kapısına gidip biz maaş için bir şey söylemedik. Ne zaman dedilerse o zaman verdik. Ama verildi. Verildi ama nasıl verildi? Biz de en nihayetinde bir teknik adamız, tamam anlaştığımız bir para var ama en nihayetinde de karşıdaki insanın nasıl çabaladığını görüyorsun. Bunun altında ezildim ben yani. Çok üzüldüm. Maneviyat olarak çok üzüldüm.
Kendi kendime karar aldım. Ben dedim bu işi bırakmam lazım. Bırakırsam daha hayırlı olur. Çünkü niye? Evet, Sayın Başkan'ın dediği gibi benim saha içinde antrenmanlarda gösterdiğim futbolcuların birçoğunu genç oldukları için yapamıyorlar. Şimdi biz baskıcı bir tutumum olabilir benim. Gayet normal. Herkesin kendine göre bir mizacı vardır. Futbolcular bundan etkilenebilir. Doğrudur. Etkilenebilir. Ben bir takım şeyleri futbolculara verirken bunun karşılığını istiyorum aslında sahada. Antrenmanlarda ne verirse onun karşılığını istiyoruz. Bazısı çok genç olduğu için veremiyor. Bazısı çok usta olduğu için o gün gününde olmuyor. Futbol zaten bir gün olay. Gününde olduğu zaman iyi şeyler yapmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla oynanan skor da, alınan skor da sahaya yansımayınca o zaman ben de oturdum düşündüm. Yani çok erken mi? 3 maç. 3 maç 3 maçtır olsun. 3 maçta bir takım şeyler aslında ortaya çıkar. Bu işi bırakma kararı aldım. Yalnız şunu yine belirterek söylüyorum. Sezon başı ben göreve geldiğimde insanların aklında şu vardı. İşte Fatih Hoca geldi, bir takım şeyler değişir. Evet, bir takım şeyler, çok şeyler değişti. Gerçekten çok şeyler değişti. Hiç antrenman yapmayan futbol takımı haftada 4 gün düzenli. 6-7 tane futbolcu topluluğuyla idman yapan bir takım 25 tane günlük, 25 değil mi başkanım? 25 tane futbolcuyla antrenman yaptı. Paralar konusunda sezon başı konuştuğumda ben dedim ki bana para verirseniz benim futbolcum da para kazanacak. Evet, futbolculara maç başı paramalar mağlup olunduğu halde Anafartalarspor kendi yağıyla kavrulan bir takım. Bak Anafartalarspor'dan bahsediyorum, başka takımdan bahsetmiyorum. Çok zor şartlarda futbolcuların maç başıları ödendi. Bunlar bir denge, sevk idarede bir denge geldi. Her şey güzel. Ama bir takım şeyleri değiştirmek için sadece antrenman periyodu falan değil. Bunun içine biraz da bu ligi bilen, bu ligi bilen, bu ligde oynayabilecek usta 3-4 tane adama ihtiyaç olduğunu söylediğimizde maalesef bu transferleri biz yapamadık. Yapamayınca da skoral anlamda bazı işte olumsuz şeyler ortaya çıkabiliyor. Şimdi bir iki arkadaş söylüyor, işte çok önemli değil. Benim için de onu Sayın Başkan buradayken de söyleyeyim. Anafartalarspor Fatih Anlar işte görevine son mu verildi? Demin ben laf konusunda. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Biz oturduk medeni iki insan gibi, nasıl sezon başı medeni iki insan gibi oturup konuştuk. Ben bırakma kararımı kendim istedim. Kimse bana zorla burada hocam sen bu kadar para alıyorsun ya hiçbir şey vermiyorsun bırak falan diye asla öyle bir şey söylemedi. Ben kendim bırakma kararı aldım. Kendim yönetime talep ettim. Uzunköprü Spor maçının hemen sonra.
Kendim görevimi bırakmaya karar verdim. Bırakırsam dedim, bir takım şeylerden feragat edecek. Kulübün maddi açıdan ben kenara çekildiğim zaman biraz daha rahatlayacak. Belki haftada 4 gün idmanı kaldıramayacak futbolcu haftada 2 gün, 1 gün idmana gelecek. Belki daha iyi oynayacaktır. Olabilir bu yani. Bir insanın beden yapısının belli bir düzenden başka bir düzene geçmesi çok zor bir olaydır. Onun için belki haftada bir gün idman yapmakla futbolcu sahaya çıkıp daha iyi işler yapabilir diye düşündüm. Ve bu kararı aldım. Sonra tekrar 3-4 gün boyunca Sayın Başkan'ın belirttiği gibi 3-4 gün boyunca yine fikir alışverişi yaptık. Ben dedim yani bırakacağım. Bırakma kararım kesin. İnşallah dedim ama ben dışarıdayım. Her ne konuda olsan birbirimize yardımcı olacağız. Asla ve asla Anafartalarspor benim gönlümün bir köşesinde şurada her zaman sevgi ve saygıyla duruyor. Ha, üzüldüğüm nokta skorer anlamda bir şeyler yapamadık. Ona çok üzüldüm. Futbolun doğasında bunlar da var maalesef. Olabilir böyle şeyler. Sizin var mı herhangi bir soracaklarınız? Ya,
Bundan sonraki süreçte teknik direktör olarak.
Şimdi bundan sonraki süreçte şu anki acil, tabii biliyorsunuz bu hemen olacak bir şey değil, acil kararımız. Fatih hocamızı zaten yanında Hayrettin hocamız devam ediyordu. Hayrettin Hoca ile şu an devam edeceğiz. Ama ileriki günler ne gösterir onu bilemeyiz. Fatih hocamın söylediği şeylere katılıyorum. Çok doğru söylüyor. Ve Fatih Hoca'nın verdiği sistemden, başladığı sistemden geri dönüşü yok zaten. İdmanlarımızla her şeyimiz aynen Fatih Hoca'nın bıraktığı gibi devam edecek yani. Kesinlikle öyle. Haftada bir gün idmana gelecek, iki gün idmana gelecek, maça gelecek, böyle bir şey yok. Futbol oynamak isteyen futbolunu oynayacak, idmanını yapacak. İdmanını yapmayan zaten futbolunu gelip. Yani ben öyle şeyleri kabul etmiyorum. Fatih Hoca'nın dediği gibi devam edeceğiz. Sistemimizde bir değişiklik yoktur. Kişiler gelip geçicidir. Kulüpler bakidir. Dernekler bakidir. Bugün Fatih Hocamız gider, yarın işte Hayrettin gelir. Hayrettin gider, Hasan gelir. Alaaddin gider, ne bileyim Nevruz gelir. Nevruz gider, Hüseyin gelir. Yani ama kulüpler bakidir, kalıcıdır. Biz başladığımız yerden devam ediyoruz. Elimizden gelen her türlü şeyi, her türlü yapabileceğimiz her türlü şeyi Anafartalarspor için yapmaya çalışıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Ben de bir iki bir şey söyleyeyim. Fatih Hocam'la çalışma imkanı bulduğum için çok mutluyum. Fatih Hocam'ın kariyerine, bilgi birikimine asla kimsenin söyleyecek bir sözü yoktur, olamaz.
Fatih Hocam kurumsallık adına bize çok şey öğretmiştir bu kısa süre içerisinde. Anafartalarspor'a bu kısa sürede verdikleri için sonsuz teşekkür ederiz kendisine. Bundan sonra da bize elinden gelen gayreti, yardımı dışarıdan da olsa yapacaktır. Onun bilgilerine gerçekten dönem dönem ihtiyacımız olacaktır. Gösterdiği anlayış için çok teşekkür ederiz kendisine. Ayrıca Keşanspor'u dünkü galibiyetinden dolayı da kutlarız. Bu kadar.
Misyonda nedir? Keşan ve çevresindeki yeni yetişen nesille top oynamaya çalışan gençleri sahalara çekmektir, top oynatmaktır, spor yaptırmaktır. Ve bu sporu en iyi şekilde yaptırmaya çalışmaktır. Biz Keşanlı gençlere sesleneyim buradan. Lütfen gelsinler, spor, kendilerini sporcu, futbolcu olarak gören gençler gelsinler, kendini ispat etsinler. Bizim dışarıdan paralı futbolcu getirip oynatacak maddi gücümüz yok. Biz kendi yağımızla, kendi yöre halkımızla, kendi çocuklarımızla gidebildiğimiz yere kadar, yapabildiğimiz yere kadar bir şeyler yapacağız. Ama her şeye rağmen ben gene biz çocuklarımıza güveniyoruz, hocalarımıza da güveniyoruz. Her şeyin en iyisini yapmaya çalışacaktır onlar da. Elinden geldiği kadar. Herkes iyi niyetli zaten çocuklar. Takım içindeki arkadaşlığı bir kolej havasında. Fatih Hoca iyi kaynaştırdı. Çocukların hepsi iyi niyetli. Ama şanssızlık mı diyeyim veya ne bileyim bir sistem mi oturtturamadık sahada. Yani tutturamadık. Ben Fatih Hoca'nın <laughs> yine bırakmasını istemezdim ama Fatih Hocam belki tabii saygılıyım. Hayırlı olsun ne diyelim. Keşan'a, vatana, millete hayırlı olsun.
Bir el sıkışın. Hocam bir fotoğraf alalım.
Tamam.
Mehmet abi gel.
Sezon başı başlarken de aynı biz şeyler.
Evet.
Şimdi aynı.
Mehmet abi tamam.
Tamam Erdoğan.